Arkamızda var saman.
He.
Kocan Almanya'ya gitti ne zaman? Kış geldiği zaman çoğalır sinek.
Hocam Almanya. He.
Bu köyde meşhurdur inek.
Evet.
İsim ne efendim?
İsmim Kıymet.
Kıymet abla.
Evet.
Senin kıymetini bilmeyen utansın Kıymet abla.
He, Kıymet'im bilmedi zaten.
Kim bilmedi?
Ha, Ali Ünal.
Ali Ünal kim?
Hocam.
Kaç yaşında?
Kaç yaş? 87'ye gidiyor.
Sen?
Ben de kaç yaşındayım? 68 yaşındayım.
İkinci koca o zaman.
He?
İkinci koca mı?
İkinci kocam.
İkinci koca.
He.
Nerede adam şimdi?
Adam Almanya'da.
Niye gitti?
Hasta oldu da oğlu gönderdi Erdal.
Niye?
Almanya geçsin orada iyi olsun dedi.
Ya burada Atatürk ne demiş? Beni Türk hekimlerine emanet edin demiş. Sen adamı Almanya'ya gönderiyor.
He.
Adam bak ya gelemezse oradan.
İşte ölüsü gelir bellisi. Allah göstermesin de. <laughs> Allah başıma vermesin.
Aşık mısın adama?
<laughs> He, seviyorum.
Telefonlaşıyor musun?
Telefonlaşıyor.
Ne zaman aradın en son?
Dün.
Nasılmış durumu?
İyiymiş de hastanede kaç sen.
Ne?
Hastanede kaçmış.
Hastanede mi kaçmış?
He.
Ya sen adamı Türk hekimlerine emanet etseydin kaçmazdı.
Diyormuş ki kıymet orada yalnız gidiyorum ben gidiyorum diyormuş. Kıymet yalnız diyormuş.
Ama şu gözlere bir zoom gir ya.
He ya.
Bak şu gözlere bak ya.
He.
Abi şu gözün rengine bak ya.
He.
Ali abi sen bu kadının bu gözlerini bırakıp da nasıl gittin Almanya'ya ya?
He. Benim gözlerime aşık olmamış.
Ya?
Herkes diyor ki karın gözü fena iyi diyor. O da diyor ki yok yok gözü iyi değil diyor.
Allah Allah.
Koya. Aşığımış da demiyormuş koya.
Kıskanıyordur.
Kıskanıyormuş koya.
Başkasının sana güzel demesi hoşuna gitmiyor adamın.
He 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 gitmiyormuş.
Anladın mı? İyi bakayım.
Kıskanıyormuş beni.
İyi bakalım. Ne yapıyorsun? Elinden sopayı eksik etmiyorsun.
Bir sürü köpek var hay çocuğumla. Adam ha edince ödüm kopuyor.
<laughs> Bununla geziyorsun ha.
<laughs> He, bununla vururum köpeğe.
Eyvallah. Evet buradan Ali abiye de selam söyleyelim. Buradan Ali abiye ne söylemek istersin Almanya'ya?
Nasılsın aşkım, hayatım, iyi misin? Seni seviyorum, öpüyorum. Gelmeni istiyorum. Özledim seni, tamam mı? Herifim, ne zaman geliyorsun bana bildi. İyi mi?
İyi.
<laughs>
Yolumuza devam ediyoruz değerli dostlar.
İnşallah, inşallah.
İyi hadi bakalım.
Hadi gel, gelmeni bekliyorum ha.
Hasan abi iyisin. Senin ciğerler bayağı açık o zaman Hasan abi. Ciğerler diyorum, ciğerler. Bayağı açık.
Açık ya.
Öyle o kötü alışkanlığı olanlar çalamaz yani.
Yeni daha hastaneden çıktım. Gayet sağlamım ben.
Ciddi mi diyorsun?
Ya, doktor iyi rapor verdi.
Maşallah. Tabii abi.
<laughs>
Benim senden gözüm korktu. Sende her şeye bir cevap var. Bu ne?
Şimdi bu da düdük. Düdük denilen şey.
Düdük.
Ha, ne diyecektim? Bunu ufak mı çalalım yoksa fazla mı üfürelim?
Ufak çal. Ufak çal.
Hasan abi sen ne ara nefes alıyorsun ya?
Şimdilik yeter değil mi? <laughs>
Hasan abi hiç egzersiz yapıyor mu?
Ne siz?
Egzersiz. Egzersiz, egzersiz, antrenman. Hazırlık.
Antrenman. Her zaman antrenman içinde bu ya.
Ciddi söylüyorum yani çünkü bu kadar nefesi bir anda böyle yani çalmasan uzun süre çıkmaz bu nefes yani.
Canım. Tamam. Ya o antrenmanın hocam.
Nasıl yapıyorsun antrenmanı?
Üçüncü kattayım ben şimdi. Böyle şimdi her şeyimi, işimi bittikten sonra Kur'an'ımı, ötemi, berimi okuduktan sonra sadece bununla değilim ben yani.
Evet.
Ya baktım daha vakit da geçmiyor. Ondan sonra bunları alayım, balkona oturayım. Sandalyeye atayım.
Vezir Köprü ayağının altında.
Bizim köprü ayağımın altında.
O niyetle Merzifon'a bakıyorsun.
O niyet.
Evet.
Tabii canım. O niyetle üfürüyoruz zaten bunu. O tarafının niyetine yani.
Eyvallah. Tamam.
Çocukluk ya bu. Çocukluk hatırası bu.
Evet.
Ondan sonra orada üfüreyim. Bundan da üfüreyim. Şundan bir tane daha var kaval. Ondan da üfüreyim. Ondan sonra tamam ortalık ifrat oluyor.
Hazırlık. Ömrüne sağlık, yüreğine sağlık abi.
Sağ olun. Allah razı olsun cümlemizden Rabbil Alemin.
Allah nefesine nefes katsın, neşene neşe katsın.
Amin, amin, amin cümlemize.
Düşmanların çatlasın, kendini 5. kattan atsın abi.
İyi açsın.
Tamam mı abi? Evet değerli dostlarımız, bu güzel insanlar topluluğuyla Merzifon'da Vezir Köprüler Derneği'nde Hasan abimizin de nefesine sağlık diyoruz. Misafirperverliklerinden dolayı Bayram abimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Yolumuza inşallah Amasya'da devam ediyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında günün finalini Amasya merkezde çok değerli bir hocamızla ve kıymetli eşleriyle inşallah yapacağız. Önce hocamızı tanıyalım. Hocam isim neydi?
Mustafa Kermen.
Ablacığım isim neydi?
Fadime Kermen.
Kaç yıllık evliyiz Mustafa abi?
43.
Görücü usulü mü evlendik?
Evet.
Aşk var mıydı Mustafa hocam?
Sonradan oldu.
Sonradan olmuş aşk.
Öyle sayılır. <laughs>
Nasıl sayılır? İlk kim kimi gördü?
O beni gördü.
Siz mi gördünüz hocam?
Evet, biz gördük aracı vasıtasıyla.
Aracı vasıtasıyla.
Evet.
Kim aracı oldu hocam?
Görev yaptığım nahiyede abilerimiz, hacı amcalarımız.
Kaç yıllık imamlık yaptık hocam?
30 sene tam dolmadan emekli oldum.
30 sene tam olmadan emekli oldunuz.
Hı.
Hacı anne de en çok ne hoşunuza gider?
Yemekleri, sabrı.
Ya bu senin yemeğine aşık olmuş, bir de sabrına aşık olmuş. He?
Sabırlırım, sabırlı.
Gerçekten.
Hocam ne yer, ne içer? En sevdiği yemek hangisidir?
Vallahi ona hamur işi ver. Hamur şeylerini daha çok seviyor.
Daya hamuru gitsin.
Yani çörek, börek, tatlılar.
E senin iş kolay o zaman.
<laughs> Ama onların da şeyi var, zorluğu var.
He? Öyle mi? Neyi var?
Yani tabii zor.
Daha mı zor? Eyvallah.
Fazla yağlıyı sevmiyor.
Yağsız olacak.
Bunu yağsız olacak, yumuşak olacak.
Eyvallah. Peki hacı anne, mutlu evliliğin sırrı nedir?
Sabır.
Sen mi sabrediyorsun? Hocam mı sabrediyor?
O da sabrediyor, ben de sabrediyorum.
İkiniz de sabır. Hiç kavga dövüş oldu mu zamana kadar?
Yok, olmadı.
Hiç. 43 yıldır.
Şöyle arada tabii oldu. O da çocukların sebebiyle. Ben çocuklara daha düşkün oluyorum.
Hocam da biraz ciddi bir tarafı var. Var değil mi ciddilik?
Tabii var.
Eyvallah. Hocam mutlu evliliğin sırrı nedir sizce?
En birinci sırrın bana göre birbirimize güven. Her konuda güven. Güven olmadığı zaman evlilik de olmaz, arkadaşlık da olmaz, komşu hiçbir şey olmaz yani.
Sizin yengede en sevdiğiniz özelliği ne?
İşte sabır ve samimiyet yani olduğu gibidir. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Mevlana'nın sözünün tam yaşanmış halidir.
Memleket Amasya.
Ben Ordu Ünyeliyim.
Ordu Ünyelisiniz.
Evet.
Amasya'da yaşıyorsunuz. Yenge?
Amasyalı.
Yeniden dünyaya gelseniz.
Yine bu görevi yaparım. Bugün başlasam aynı aşkla şevkle yaparım. Severek yaptım.
Gördün değil mi anne? Mesleği sana tercih etti. <laughs> Yeniden dünyaya gelsen?
Evet. Ben yine aynı eşimi seçerim.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hacı abinin meslek aşkı, yengeme olan aşkının <laughs> önüne geçti değerli dostlarımız. Gençlere uzun süreli sağlıklı evliliği sürdürebilmeleri için bir tavsiyeniz var mı?
Tavsiyemiz ilk önce İslam'ı bilecekler. Kadının hakkı erkeğe karşı görevi nedir? Erkeğin kadına karşı görevi nedir? Evlilik nedir? Evlilik müessesesinin çok iyi analiz edilmesi lazım, kabullenmesi lazım. Yani bizim evliliğimize ben 3 sene sonra evlilikten sonra buzdolabını aldım. Çamaşır makinesini yıllar sonra aldım. Şimdi A'dan Z'ye her şey düzülüyor diyorlar. Ondan sonra da birbirlerine duruyorlar. Birkaç eşyayı almayacaksınız diyorlar. Onlar da ona odaklansınlar, ona plan proje yapsınlar, ona eziyet çeksinler diyorlar.
Yani öyle olunca bir hedefler olur.
Tabii ilk önce İslami hedeften biz şaştığımız müddetçe kimse mutlu olamaz. Yani kadının görevi nedir, erkeğin görevi nedir? Yani birbirlerine karşı sorumlulukları nedir? Bunların çok iyi hazmedilmesi lazım.
Değerli dostlarımız, işte sizlere mutlu bir karı koca, zaten Hacı abim <laughs> emekli hoca diyoruz. Maça giderseniz loca diyoruz. Eğer yakacaksanız lazım bir baca ve yolumuza devam ediyoruz efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.